Yarın son günün olsa ne yapmak isterdin?
Oysa son anımda bir yarım kalmışlık değil, yağmurun sesini duymak istiyorum.
Bak, bu hayatta her şey gerçekleşeceği güne esirdir.
Benimle olmanı istiyorum, Bahar'la değil.
Beyninizde tümör var.
Saçlarım.
Çok güzel olmuşsun.
Beni dışarı çıkarır mısın?
Gerçekten ya çok merak ediyorum. Ne anlatıyor acaba senin böyle ilgini uyanık tutabilmek için?
Hiçbir şey anlatmasına gerek yok.
Mış gibi yapmıyor. Senin gibi gri değil yani. Hayatta ihtimal dahilinde olmayan bir şey var mı ki?
Var. Sevmek.